Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz otuz bir Ağustos'ta eğitimler online olarak başlayacak ve Eylül'de de fiziksel olarak başlaması planlanıyor. Şimdi bu konuda sınava hazırlanan arkadaşlarım için dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Şimdi ilki, eğer okulların açılmasını böyle kendinize böyle hızlı bir başlangıç yapabilmek için böyle bir başlangıç olarak belirlediyseniz bu konuda arkadaşlar başlamak için artık beklememeniz lazım. Çünkü tatilin bir devamı gibi olabilir. Yani online eğitimi evden alacağınız için böyle kendinizde tam bir değişiklik fark edemeyebilirsiniz. Eğer bir çalışma düzeni oluşturmak istiyorsanız, belli planlar yapmak istiyorsanız, işte okul başladığı pazartesi günü ben çalışmaya başlayacağım diyorsanız arkadaşlar, bence bu pazartesiyi beklemeyin ve ilk fırsatta başlamaya çalışın. İlk fırsatta çalışmalarınızı hızlandırın daha önceden başlayan arkadaşlarımız için. Çünkü okulun başlangıcını tam fark edemeyebiliriz. Evde bulunduğumuz süreçte online olarak çalıştığımızda maalesef tam okula gitmiş gibi hissedemeyebiliyoruz. Bu yüzden öncelikle başlangıcınızı ertelememeniz lazım. İkinci husus arkadaşlar şu: eğer evde çalışmakta zorlanıyorsanız buna alışmanız gerekecek. Yani ben evde çalışmakta zorlanıyorum, düzen oluşturamıyorum, benim insan görmem lazım, çevremdeki kişilerle çalışmam lazım diyorsanız bile arkadaşlar maalesef bu bahane kalamaz. Biliyorsunuz sınav için sürekli vakit geçiyor ve özellikle fiziksel kısımların, yani yüz yüze eğitimin nasıl olacağını bilemiyoruz. Çok belirsiz ve ileride de değişebilir. O yüzden kendinize evde bir çalışma düzeni kurmanız lazım. Yani bir masa ayarlayabilirsiniz. Böyle biraz daha sakin, sadece ders amaçlı kullandığınız bir ortam oluşturmanız lazım. Ve bu ortam çok karmaşık olmamalı. Kendinize sakin, düzgün bir ortam ayarlamanız lazım ve sade olmasına dikkat edin bu masanızın. Ve burada arkadaşlar çalışma düzeninizi oturtmanız lazım. Yani ben evde çalışamıyorum bahanesi maalesef artık bu sene için sizler için geçerli olmayacak gibi duruyor. Kendi kendinize öğrenme dediğimiz kısım var ya, yani atıyorum bir kitaptan çalışarak olabilir ya da videolarla olabilir. Bu öğrenme biçimine alışmamız lazım arkadaşlar. Yani biz de mesela tıp fakültesinde de benzer olacak artık. E, teorik kısımlarda özellikle, yani okulda öğrendiğimiz kısımlarını özellikle kendimiz telafi etmeye çalışacağız. Bu yüzden ben telefondan çalışamıyorum, bilgisayardan çalışamıyorum diyorsanız bile bunu nasıl yapabilirim sorusuyla değiştirmeniz lazım. Yani ben telefondan nasıl çalışabilirim, bilgisayardan nasıl çalışabilirim, odaklanmamı teknolojik cihazlarla nasıl sağlayabilirim? Bunu iyice öğrenebilmeniz lazım arkadaşlar. Bununla ilgili de bir video yapmıştım. Şuraya da bırakırım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Ama hani hem evde çalışma düzeni oluşturmanız lazım, hem de kendi kendinize öğrenme kısmını iyice oturtmanız lazım. Şimdi dördüncü madde ise arkadaşlar, biliyorsunuz evde çalıştığımız süreçlerde bazen bunalabiliyoruz ve verimimiz düşebiliyor. Bundaki en önemli sebep ise molalarımızda kaliteli zaman geçiremememiz. O yüzden arkadaşlar öncelikle kendimize iyi bir hobi belirlememiz gerekiyor. Yani bu hobi tabii ki dışarıda da olabilir. Yani pandemi sürecini dikkate alarak dışarıda da bir hobi belirleyebiliriz kendimize. Yapmayı sevdiğimiz şeyleri keşfedebiliriz. Ama aynı zamanda ev içerisinde kısa sürelerle yapabileceğimiz şeyler de belirleyebiliriz. Atıyorum bir kısmımız çizimle uğraşır, resim çizer, başka şeyler çizer ya da böyle e, sabunla böyle ufak oyuncaklar bile yapabilirsiniz ya da ebru ile uğraşabilirsiniz. Yani masa başında yapabileceğiniz ya da evde yapabileceğiniz ufak hobiler olabilir ya da yapbozla uğraşabilirsiniz. Ya da telefondan da kaliteli vakit geçirebilirsiniz. Atıyorum çeşitli videolar izlemekten hoşlanıyorsunuzdur ya da filmler, diziler ya da kitaplardan hoşlanıyorsunuzdur.
Bu tarz şeyleri biraz daha oturtup bunlarla alakalı materyallerinizi de toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Atıyorum spor mu yapmak sizin hoşunuza gidiyor? Bu tarz şeylerinizi belirlemeye çalışın. Çünkü yoğun çalıştığınız süreçlerde arkadaşlar gerçekten molaya ihtiyacınız olacak. Ve bu molalarınızı ne kadar kaliteli geçirirseniz arkadaşlar ders çalıştığınız kısımda bu kadar kaliteli hale gelecektir. O yüzden ilgi alanlarınıza göre hobiler keşfetmeye çalışın ve bunlarla alakalı eğer bir eksiğiniz varsa bence bunları temin etmeye çalışın. Kaliteli zaman geçirmeye çalışın molalarınızda. Beşinci madde ise arkadaşlar psikolojik olarak bir mücadele vermeniz gerekebilir. Şunu kastediyorum aslında. Biliyorsunuz sürekli değişiklikler yapılabilir. Yani haberlere bakıyorsunuz, belki de pandemiyle alakalı şeyler yaşanabilir. Yani bu süreç sonuçta bitmedi. Buna hazır olmanız lazım. Geçen senede de arkadaşlar sistemlerini iyi yönetebilen arkadaşlarımız çok iyi sıralamalar yaptılar. Bu ciddi değişimlerle beraber mesela daha müfredatla alakalı kısımlar değişebilir. Sınav tarihi tekrar değişebilir. Tüm bunlara hazır olabilmeniz, bunlara esnek olabilmeniz lazım. Yani psikolojik olarak da bir mücadele vereceksiniz. Bunun da farkında olun lütfen. Yani yapılan değişiklikler sizi doğrudan etkilemesin, çalışmalarınızı etkilemesin. Sadece stratejik olarak ya ben o zaman buna çalışsam daha iyi olur. Ben o zaman şu değişikliği yapmam lazım diyerek değerlendirebilmeniz lazım. O yüzden lütfen belirsizliklerle alakalı moralinizi bozmayın ve önünüzde ne varsa ona odaklanmaya çalışın. Bir değişiklik mi yapıldı? Hemen ona adapte olmaya çalışın. Bu özellikle sizin için çok kıymetli olacak. Hani bunları ben arkadaşlar sınava kadar olan süreçler için diyorum. Bu sadece bir iki ay için değil, gerçekten uzun süreli olarak da yaşanabilir bu problemler. O yüzden belirsizlikler varsa, mesela ben hangi konuya çalışacağım diye düşünüyorsanız elinizde ne varsa, atıyorum şu ana kadar şu konuları biz öğrendik, o zaman bunlarda iyi olmam lazım diye odaklanın. Ha, eğer hedefleriniz daha ciddi ise önden de gidebilirsiniz. Bu da bir problem değil. Ama önemli olan belirli olan kısımlarda güçlü olmanız ve belirsizlikler içerisinde de kaybolmamanız, dikkatinizin çok dağılmaması ve saatlerce bununla alakalı haber araştırmanıza gerek yok. Yapılan değişiklikler geldiği zaman hemen stratejik değişikliklerinizi yapıp devam etmeniz lazım. Psikoloji de arkadaşlar sizler için yine önemli bir faktör olacak diye düşünüyorum. Ve inşallah okul kapanana kadar da bu tarz süreçlerden geçmemiş oluruz. Temennimiz bu yönde. Yani burada anlatmak istediğim sadece hazır olmanız ve bu tarz şeylerde hazırlık yapmanız. Yani evde çalışmaktır, kendi kendine öğrenmeyi öğrenmektir. Sonrasında böyle bir psikolojik olarak mücadele etmeyi öğrenmeniz gerekecek. Kendinize hobiler bulmanız gerekecek. Bu tarz şeyleri biraz daha güçlendirmeniz lazım diye düşünüyorum. Ama inşallah fiziksel olarak başladığında bu tarz problemler azalmış olacaktır. Bu süreçte hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ve sorularınız olursa yorumlarda sormayı unutmayın. Biliyorsunuz yorumlarınızı çok iyi bir biçimde değerlendirmeye çalışıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.